Özgür, şu anda otelimizden iki yüz elli metre mesafede olan muhteşem bir zeytinliğin içerisindeyiz. Kim bilir bu zeytin ağaçları neler görmüştür, değil mi?
Abi çok epik bir başlangıç oldu. Neler görmüştür?
Ama ben sana daha da geçmişten bir şey anlatacağım. Milattan önce bin iki yüzlere gideceğiz. Aeneas'in hikayesini anlatacağım. Aeneas'in kim olduğunu biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Aeneas, Afrodit Zeus'u bir insan evladıyla aldatıyor. Düşün yani, Zeus bile aldatılmış bu memlekette.
Ama Zeus'un kendisi de aldatıyor benim bildiğim.
O zaten yani o artık tanrı, o yapar.
Hayır, Zeus aldatırken bir şey olmuyor da Afrodit aldatırken bir şey oluyor.
İşte Afrodit sıkıntı olabilir. Nitekim Aeneas, Afrodit'in insan oğlundan olan yavrusunun ismi. Aeneas.
Aynes mi abi?
Evet, Aeneas.
Aynes, tamam.
Bu Aeneas, Truva Savaşı'ndan sonra Truvalılarla beraber savaşıyor, babasıyla beraber. Babası da o zamanın önemli krallarından biri. Tabii Afrodit gidip sıradan birisi aldatacak hali yok. Bir kralla aldatmış tabii Zeus'u da. Neyse, konumuz bu değil. Bu aldatma olayını bir kenara koyuyoruz. Truva Savaşı'ndan sonra Aeneas babası ve Truva'dan kaçan, kurtulan diğer yaralı insanlarla beraber bu Kaz Dağları'na geliyor. Şu an eteklerinde olduğumuz Kaz Dağları'na. Burada yeniden toparlanıyorlar. Sağlıklarına kavuşuyorlar. Ve Yunanistan'a gitme amacıyla ne yapabiliriz diye kafa yoruyorlar. Ve burada görmüş olduğunuz ağaçlardan gemiler yapıyorlar. Tabii bu söylediğim şey uzunca bir süre zaman alıyor. Bu süre zarfında Kaz Dağları'nda altını üstüne getiriyorlar. Ama tabii şimdiki madenciler gibi siyanürlü altın arama falan yok. Sonrasında bu yaptıkları gemilerle Küçükkuyu Limanı'ndan,
Bildiğimiz küçük kuyudan.
Küçükkuyu'dan yolculuğa başlıyorlar.
Bu ne kadar zaman önce oluyor?
Milattan önce bin üç yüzlerde oluyor
bin üç yüzlerde yani hesaplarsak yaklaşık bin üç yüz iki bin sene desek iki bin üç bin üç yüz yirmi beş sene gibi.
gibi gibi.
Anladım.
Bunlar öncelikle hedefleri Yunanistan'a varmak ama o sırada çıkan müthiş bir akıntıyla bir anda Adriyatik'i geçiyorlar.
Şöyle bir akıntıyla yerle bir oluyorlar diye bekleyecekken Adriyatik'i geçiyorlar.
Adriyatik'i geçip Adriyatik'i geçiyorlar.
Evet.
Adriyatik'i dolanıyorlar. Hatta bir ara akıntı o kadar abartıyor ki Kuzey Afrika'ya çıkıyorlar. Kuzey Afrika'da bugünkü Tunus taraflarına çıkıyorlar.
Aha.
O zaman orada Kartaca Krallığı var.
Hatta orada Dido'yla, Kartaca Kraliçesi Dido'yla Aeneas arasında da bir aşk hikayesi var. Rivayete göre Kartaca Kralı Dido, Aeneas'in aşkından intihar ediyor.
Aa,
Neyse, konumuz bu da değil. Sonrasında Aeneas nereye çıkıyor?
nereye çıkıyor?
Roma'ya.
Roma'ya.
Bugün Roma'da o meşhur heykelini gördüğümüz Romulus ve Romulus'un babası Aeneas.
Hmm.
Dolayısıyla bugün günümüz modern Avrupa'nın temellerini Kaz Dağları'nda atıldığını söylersek sanırım yanlış olmaz.
Kaz Dağları'nın temelleri burada atıldı diyorsun yani.
Hayır, hayır öyle demiyorum. Modern Avrupa'nın temelleri Kaz Dağları'nda atıldı diyorum. Sana da sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok güzel.